Olay Gazetesi'nin ekonomi yazarı Hakan Danış,
Hakan Bey'le tanışmıştım.
Radyo Tek'ten Mustafa Tekin, o da evet Yaman Haber'de, Yılmaz Çoban zaten
Mustafa Tekin, Perre Haber Ajansı.
Var. Her sektör ayrı bir kolon. Her kolon ne kadar güçlü olsa, ne kadar sağlam olsa memleket o kadar daha öne gider, o kadar ileriye gider. Biz de o konuda elimizden geleni yapıyoruz, çalışıyoruz, hizmet etmeye çalışıyoruz. Rabbim bizi muvaffak eylesin, utandırmasın hepimizi.
Adıyaman'da hastane tedavi ortamı olarak araştırma hastanesi olması kulübümüz ikinci ligden de zannedersem üçüncü lige düştü. Yani Adıyaman'ı biz kalkındıracağız, ayağa kaldıracağız, bir yere götüreceğiz dediğimiz zaman bu her sektörde, her alanda ileri giderek mümkün merkezli olması da ilimizin tanıtımı açısından da çok yararlı ve faydalı olur. Ben bunu biraz şeye benzetiyorum. Hak İş ilk Adıyaman'da kuruldu. Hak İş
Mehmet Kaplan.
oluyor. Onları böyle Türkiye'nin bölgenin değişik yerlerinden çağırma yoruyor yani. O nedenle yani yönetim kurulumuzun yarısı zaten il dışında.
Evet.
Urfa'dan var, Maraş'tan var, Malatya'dan var, Diyarbakır'dan var, Van'dan var, Ankara.